Selamlar değerli dostlar. Flo hesabınızda kayıtlı kart bilgilerini nasıl silebilirsiniz, kaldırabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulamadayken sağ alttaki hesabım kısmına geldiğimizde burada hesabımdayken kayıtlı kartlarım kısmı yer alıyor. Bu kısmı seçtiğimizde ise şu anda benim hesabımda herhangi bir kayıt kart etmediğim için burada gözükmüyor. Ama sizler burada kart kaydettiyseniz buradan görüntüleyebilip düzenleme kısmı ile beraber kartı silebiliyorsunuz, kaldırabiliyorsunuz. Dediğim gibi burada kayıtlı kart varsa dilerseniz görüntüleyip bu şekilde kayıtlı kartlarınızı silebiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.